üç Mart iki bin dokuz tarihinde İstanbul Etiler'deki bir çöp konteynerinde tuhaf bulgulara rastlayan bir çöp toplayıcısı konteyneri incelemeye karar verdi. Konteynerin içinde bir çanta, bir valiz ve bir gitar kutusu bulunuyordu. Çantayı kaldırmaya çalıştı. Ancak o kadar ağırdı ki çıkartamadı. Bu nedenle ilgisi gitar kutusuna kaydı. Kutuyu açtığında gece boyunca onu huzursuz edecek bir manzara ile karşılaştı. Gitar kutusunun içinde on sekiz yaşındaki Münevver Karabulut'un kafatası bulunuyordu. Bu videoda son zamanlarda tekrar gündeme gelen ve uzun yıllar hafızalarda yer alan bir olayı ele alacağım. Konumuz Münevver Karabulut ve Cem Garipoğlu'nun olağanüstü dava süreci olacak. Bu video hiçbir şekilde kurban veya ailesine zarar verme amacı taşımamaktadır. Münevver Karabulut yedi Mart bin dokuz yüz doksan bir tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Aslen Bolu kökenli bir ailenin kızıydı. Münevver'in annesi Nagihan Karabulut ev hanımıydı. Babası Süreyya Karabulut ise bir aşçıydı. Ayrıca Münevver'in Enver adında bir erkek kardeşi vardı. Münevver hem zeki hem de güzel genç bir kızdı ve arkadaşları, öğretmenleri, ailesi tarafından da çok seviliyordu. Lise öğrencisiyken üniversiteye hazırlanmak için dershaneye gidiyordu. Dershaneye devam ettiği dönemlerde Cem Garipoğlu adında bir gençle tanıştı. İkisi arkadaş olmaya başladı. Zamanla ilişkileri daha da derinleşti. Cem Garipoğlu yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan bir tarihinde İstanbul'da doğmuştu. Babası Mehmet Nida Garipoğlu, annesi Tülay Garipoğlu'ydu ve toplamda dört kardeşi vardı. Cem bu dört kardeşin ikincisiydi. Diğer kardeşin isimleri Levent Garipoğlu ve Sakine Garipoğlu olarak bilinse de son kardeşin adını bulamadım. Cem Garipoğlu ünlü iş adamı Hayyam Garipoğlu'nun yeğenidir. Hayyam Garipoğlu ve babası Mehmet Nida Garipoğlu birlikte Sümerbank ile ilgili skandal nedeniyle hapis cezası aldılar. Bu nedenle Cem'in hayatı tamamen değişti. Ailenin ekonomik durumu oldukça iyiydi ve skandalları da oldukça boldu. Cem yurt dışında eğitim aldıktan sonra iki bin sekiz yılında Türkiye'ye döndü ve Münevver ile aynı dershaneye başladı. Münevver ile Cem'in yolları da burada kesişti. Münevver ve Cem hızlı bir şekilde arkadaş oldular ve neredeyse her gün M S N üzerinden iletişim kurmaya başladılar. Her şey gayet güzel gidiyordu. Ta ki üç Aralık iki bin dokuz tarihine kadar. Öncelikle size Cem'in verdiği ifadeden yola çıkarak o gün neler olduğunu anlatmak istiyorum. Çünkü daha sonra olay örgüsüne dair kanıtlar üzerinden konuşacağız. Cem'in söylediğine göre olaylar şöyle olmuştu. Münevver ile bu olaydan beş ay önce Bebek'te tanıştılar ve kısa sürede sevgili oldular. Münevver Cem'in evine birkaç kez gitmişti. Cem'in annesiyle tanışmıştı. Olayın yaşandığı gün arka bahçe kapısından eve girdiler ve villada keyifli zaman geçirdiler. Münevver lavaboya gitmek istedi ve telefonu tezgahın üzerine bıraktı. Cem Münevver'in telefonunda başka biriyle aşkımlı, sevgilimli mesajlar gördü. Cem bu durumu sordu. Ancak Münevver endişelenmemesi gerektiğini Cem'e ifade etti. Ancak Cem bu cevaptan tatmin olmadı ve aralarında bir tartışma başladı. Sonrasında Cem'in iddiasına göre cinnet geçirdiğini ve gözlerini açtığında Münevver'in hayatını kaybetmiş şekilde önünde olduğunu söyledi. Münevver'i çok sevdiğim için deliye döndüm.
Cinnet mi geçirdim hatırlamıyorum. Masanın üzerindeki kesici aletle ona vurduğumu düşünüyorum. Münevver'in cansız bedenini görünce kendi hayatımda sonlandırmak istedim ama yapamadım. YouTube politikasından ötürü bazı kelimeleri kullanamıyorum. Olay bu anlattığımdan daha ağır bir şekilde ilerlemiş. Daha sonra Cem Garipoğlu Münevver'i o şekilde bulunca bedeninden kurtulmaya çalıştı. Onu bir valize sığdırmaya çalıştı. Ancak valize sığmadı. Nalbur'a gidip testere aldıktan sonra eve gelerek Münevver'in bedenini parçaladı. Bedenini valize cenin pozisyonunda bıraktı ve gitar kutusuna kafasını koyduktan sonra tekrar korsan taksiye binerek Etiler'e gitti. Münevver Karabulut'un bulunduğu çöp konteynerine onun bedenini attı. Sonrasında evine döndüğünde ailesi vardı. Annesi, kız kardeşi ve kız kardeşinin öğretmeni bulunuyordu. Annesi kırmızı lekeleri çamaşır sepetinde gördü ve ne olduğunu sordu. Cem cevap veremeden soruyu geçiştirdi. Daha sonra babası geldi ve ona ne olduğunu sordu. Cem Münevver ile kavga ettiklerini ve başını masaya çarpıp kanadığını söyledi. Babasının ona ara sor nasıl olduğunu dediğini ama Cem babasını da geçiştirdiğini söyledi. Cem olayı kendisinin tek başına gerçekleştirdiğini, babasının hiçbir alakası olmadığını, olayı herkesten gizlediğini söyledi. Yani olayı tek başına yaptığına dair mesajlar veriyordu ve yaptığı şeylerden çok pişman olduğunu söyledi. Keşke onun yerine ben hayatımı kaybetseydim. Keşke onu geri getirmek mümkün olsaydı. Ailesi için de çok zor bir durum. Benim yüzümden kızları hayatını kaybetti. Kendi ailem için de üzgünüm. Oğulları suçlu oldu. Suçu tek başıma işledim. Pişmanım şeklinde bir ifade verdi. Bu ifadeyi verene kadar zaten biliyorsunuz ki Cem bu ifadeyi vermeden önce yüz doksan yedi gün boyunca kayıptı. Ve bu durum medyada büyük bir yankı uyandırdı. İlerleyen zamanlarda kayıp olduğu süreyle ilgili sorular soruldu. Cem ise birisi beni aldı. Tanımadığım birisi beni aldı. Beni bir yere getirdi. Gözlerim bağlı bir şekilde on günde bir benim dolabımı doldurdu. Yemeğimi verdi. Ve ben olayların hepsini televizyondan takip ediyordum. Daha sonra teslim olmaya karar verdiğimde beni aldılar. Yolun ortasına bıraktılar. Gözlerim yine bağlı bir şekilde daha sonra tekrar bir arabaya bindim ve avukatımla birlikte görüştüm. Daha sonra teslim oldum şeklinde bir ifade verdi. Ancak sizin aklınızdan geçen tahminimce bunun pek de inandırıcı olmadığıdır. Olay mahkemede görüşülürken Cem Garipoğlu'nun Münevver Karabulut'u cinnet geçirerek öldürdüğü iddiası düşünülüyordu. Cem'in dediğine göre öldürdükten sonra nalburdan testleri alıp gelmişti. Bedeni öyle parçaladığı düşünülüyordu. Ama bir şekilde Münevver Karabulut'un avukatı olay yerindeki güvenlik kameralarına ulaşım sağladı. Polisler olay yerinde olayın olduğu gün güvenlik kameralarını kontrol etmeye karar verdiler. Ama güvenlik kameraları görüntüleri bozuk olduğu için kontrol edemediklerini söylediler. Ki bu kısımda hiç inandırıcı değil. Ancak Münevver Karabulut'un avukatı bu güvenlik kamera kayıtlarına ulaşabildi. Bu olay yaşananların doğruluğu için çok gerekliydi. Çünkü olaylar bu saatten sonra tamamen değişmişti. Olay gününde yaşananları adım adım gözden geçirelim. Güvenlik kameralarına yolculuk yaparak baba Mehmet Nida Garipoğlu saat on yirmide elinde bir valizle villadan çıkıp otomobiline biniyor. Yaklaşık kırk dört dakika sonra Tülay Garipoğlu ve küçük kızı villadan çıkıyor.
Anne kız ciple uzaklaşıyor. Villada yalnız kalan Cem Garipoğlu saatler on iki kırk yediyi gösterdiğinde iddianameye göre testereyi almak için Bahçeşehir'deki nalbura gidiyor ve testereyi oradan alıyor. Cem yirmi bir dakika sonra yeniden güvenlik kameralarına takılıyor. Elinde içinde testere olduğu belirtilen beyaz bir poşetle villaya geri giriyor. Testereyi eve bıraktıktan sonra saatler on üç onu gösterdiğinde Münevver'i okuldan almak için evden taksiyle yola çıkıyor. Saat on beş yirmi olduğunda Cem ve Münevver eve giriyor. Münevver arka tarafta, öncelikle Cem eve girmeye çalışıyor. Ön kapıyı açabilmek için. O sırada sitenin bahçıvanı şüpheleniyor ve yaklaşıyor. Cem'e siz misiniz diye soruyor. Cem evet abi benim diye cevap veriyor. Bahçıvan bir süre gözetliyor. Ardından pes ederek eve geri dönüyor. Daha sonra dediğim gibi ön kapı dışarıdan açılmadığı için arka kapıdan giriyor. Münevver saat on beş yirmi birde eve giriş yapıyor. İddianameye göre villanın alt katına inerek bahçe kapısını açıyor ve Münevver'i arkadan içeri alıyor. Saat on beş yirmi iki ile saat on dokuz sıfır dört arasında bu vahşet gerçekleşiyor ve Cem Garipoğlu Münevver Karabulut'un hayatını sonlandırıyor. Münevver'in bedeninin bulunduğu gitar çantası ve valizle birlikte korsan taksiye binerek Cem evden ayrılıyor. Yön Etiler. Amaç bedenden kurtulmak. Saat on dokuz on beşten on bir dakika sonra Cem'in kardeşinin İngilizce öğretmeni eve giriş yapıyor. Verdiği ifadeye göre evde hiç gerginlik veya garip bir şey sezmediğini söylüyor. Sabah kızıyla birlikte evden çıkan Tülay Garipoğlu sekiz saat sonra yani on dokuz yirmide eve tekrar geri dönüyor. Tülay Garipoğlu eve geldiğinde kırmızı lekelerin şarap veya nar suyu olduğunu düşünüyor ve kusmuk lekelerinin de Cem Garipoğlu'nun yaptığını düşünüyor. Birincisi çok saçma. Çünkü kan lekesi, kan lekeleri yani kırmızı lekeler karakteristik bir kokuya sahiptir ve kokusu bile kan olduğunu belirtir. Münevver'in bedenini Etiler'deki çöp konteynerine atan Cem saat yirmi bir kırk beşte villaya geri dönüyor. Annesinin ifadesine göre oturma odasında pijamalarıyla Atari oynuyor. Annesi kustuğu için Cem'i azarlayıp konuşması için de babasını eve çağırıyor. yirmi üç sıfır birde baba Mehmet Nida Garipoğlu villaya geri dönüyor. Bu arada buna bir şey eklemek istiyorum. Bu çok dikkatimi çekti çünkü iddianameye göre düşünülen olay olduğu an yani on beş yirmi ve on dokuz sıfır dört arası Mehmet Nida Garipoğlu'nun villanın arka tarafından eve girerek suça dahil olduğu da düşünülüyor. Bu arada baba villaya girdikten kırk üç dakika sonra oğluyla birlikte otomobile biniyorlar ve saatler yirmi üç kırk altıyı gösterirken baba oğul hızla olay yerinden uzaklaşıyor. yirmi üç ellide Cem ile babası kaçtıktan sadece dört dakika sonra cinayet masası dedektiflere eve baskın düzenliyor. Ancak Cem bu zaman dilimi içerisinde yüz doksan yedi günlük firarına çoktan başlıyor. yirmi üç elli yedide oğlunu Bahçeşehir'deki bu kafeye bırakan Mehmet Nida Garipoğlu eve tekrar geri dönmek istiyor. Ama olay yerindeki polisleri gördükten sonra hiçbir şey olmadan oradan hemen kaçıp gidiyor. Ve olay yerine tekrar geri dönmek istemesinin bir sebebi ise yine bundan bahsedeceğiz. Evde bulunan yedi yüz bin euroyu almak için. Yani güvenlik kameralarından çıkarılan en büyük kanıt şu ki Cem Münevver'in hayatını sonlandırdıktan sonra değil, öncesinde almış olmasıydı testereyi. Yani bu saldırı planlanmış bir saldırıydı. Olay örgüsüne tekrar geri dönersek Münevver'in bedeni bulunduktan sonra otopsiye gönderiliyor.
Ve otopsi sonuçları çok daha korkunç gerçekleri ortaya çıkartıyor. Öncelikle Münevver'in kanında alkol veya uyuşturucu maddelere rastlanamıyor. Genç kızın kafasında on üç olmak üzere bütün vücudunda yirmi dokuz tane kesici aletle yapılan yaralar bulundu. En çok da boynunun altında iki tane kesik, böyle V şeklinde iki kesik ve göbeğinin altındaki iki tane paralel kesik dikkatleri çekti. Bu otopside adli tıp raporuna göre Münevver'in başı bedeninden henüz hayattayken ayrılmıştı ve göbeğinin altındaki bu paralel çiziklerse biri onu tutmadan yapılacak çizikler değildi. Yani birinin Münevver'i sabit tutması gerekiyordu. Birisi sabit tutarken diğeri ise işlemi gerçekleştirdi. Ya da Münevver Karabulut'un elleri, ayakları bağlanarak bu şekilde işlem gerçekleştirildi. Münevver'e cinsel saldırıda bulunmaya çalışmışlardı. Çalışmışlardı deme sebebim çünkü kızın bedeninde herhangi bir sperm örneği veya cinsel saldırı izleri bulunamadı. Ama iç çamaşırında ve evde bulunan bir erkek boxer'ında sperm örnekleri vardı. Ankara Üniversitesi Adli Tıp Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Hancı'nın raporuna göre psikopat ruhlu kişilerce işlenmişti bu cinayet. Bu saldırı vahşi ve sadistçe işlenmişti. Bunu genç kızın boğazını hayattayken canlı canlı kesilmesinden anlıyoruz. Cinsel saldırı yok ama zevk alınmış. Bulunan sperm örnekleri bu saldırıyı birden fazla kişinin işlediğini ve birden fazla kesici alet kullanıldığını ortaya koyuyor. Bu tip vakalara psikopatolojik yani psikopatlık deniliyor. Bu tip kişilik bozukluklarındaki sadist öğeler karşısındaki insana eziyet ederken bundan zevk almayı gösterir. Bulunan sperm örneği de bu olayın kanıtı. Bu dava skandalı bol bir dava. Çünkü mesela olay yerinde polis memurları geldiğinde evde yedi yüz bin euronun olması gerekiyordu. Ama yedi yüz bin euro ortada yok ve herkesin söylediği ifade farklı. Şimdi düşünülen şey ise polis bu konuyla ilgili rüşvet aldı ve bu yüzden olay günü olay yerindeki güvenlik kameralarının bozuk olduğunu raporlara geçti. Bunun mahkemede yaşanan skandalları, adli tıpta yaşanan skandalları, yani burada birçok kişi suçlu, ceza aldı bu konuyla alakalı. Bu yüzden bu dava bu kadar gündemde kaldı. Çünkü skandallar üzerine skandal yaşandı. yirmi altı Şubat iki bin on tarihinde görüşmelerine başlanan bu mahkemede annesi Tülay Garipoğlu ve amcası Hayyam Garipoğlu delilleri yok etmeye çalışmaktan üç yıl hapis cezası aldılar. Baba da beraat etti. Bu babanın arka kapıdan girmesi vesaire olaylarında herhangi bir somut delil bulunamadığından konu mahkemede görülmedi. Ama şöyle bir şey de var. Babanın da D N A örneklerinin bulunduğu düşünülüyor. Münevver Karabulut'un tırnakları içerisinde veya boxer iç çamaşırının içerisindeki, yani bazı şeyler var aslında, olaylar aslında tam çözümlenebilmiş gibi değil. Cem yirmi dört yıl hapis cezasına çarptırıldı. on iki Ekim iki bin on dört tarihinde kendi hücresinde kendi hayatını sonlandırılmış bir şekilde bulundu ve olay kapandı. iki bin yirmi üçte tekrar gündeme geldi bu olay. Peki neden?
Şöyle söylemek istiyorum. Sakine Garipoğlu Instagram hesabından çok garip fotoğraflar paylaştı. Öncelikle o koltuk fotoğrafı. Bilmeyenler varsa buraya koymaya çalışacağım. Münevver Karabulut'un olay yeri incelemesindeki evde bu fotoğraflara bakıldığında kızın kanının olduğu koltuğun üzerinde gülerek fotoğraf çekilmişler. Ve yine otopsi raporlarında bahsetmiştim size. Boynunun altına V şeklinde çizgiler vardı. Sakine'nin ona benzer bir fotoğraf paylaşması, daha sonra ünlülerle fotoğraf paylaşmaları vesaire bu olay tekrar gündeme geldi. Evet, bazen olmuş şeylerin önüne geçemeyiz ama kızın kanının olduğu koltuğu hala evde tutmak yetmiyormuş gibi üstüne gülerek fotoğraf çekilmek veya sosyal medyada paylaşılan şeyler kabul edilebilir şeyler değil. İnsanın az çok bile yaşananlardan pişman olduğunu göstermesi lazım. Ama bu aile bunu pek de başarmış gibi görünmüyor. Aksine yaşananları hatırlatacak şeyleri tekrar gündeme getiriyor ve bundan çekinmiyor. Bu olayla ilgili bazı teoriler var. Teorilerden ütopik olanlarından birine değineceğim. Şöyle ki mayasız ayin denilen bir şeye kurban gittiği söyleniyor. Yahudi kökenli bir aile olduğunu biliyorsunuz. Ve Mısır'daki kölelikten kurtulan Yahudiler bir şekilde bu kurtuluşu kutlamak için on sekiz yaşındaki genç bir adamın bakire bir kızı bir şekilde hayatını sonlandırdıktan sonra kendini kanıtlamak gibi bir şey düşünebilirsiniz. Çünkü Münevver Karabulut'un bedeni bıraktığı çöp konteyneri büyük anne ve büyük babasının olduğu eve çok yakın bir çöp konteyneriydi. Yani onlara sanki bir şey kanıtlıyormuş gibi düşünüldü. Ayrıca Cem'in hayatını kaybetmediği de düşünülüyor. Kimse bu konuya da inanmadı. Cem'in otopsisinde D N A örnekleri de eşleştirildi. Ama yine de bu kadar skandalı bol bir aile olan Garipoğlu ailesinin bu olayı da bir şekilde üstünden geldiği düşünülüyor. Yani Cem hapisten kaçırılmıştı ve bu olaydan kurtulmak için Cem ölü olarak gösterilmişti. İnsanlar bu düşünceye inanıyor. Aslında bu davada benim en çok dikkatimi çeken teorilerden biri ise Cem Garipoğlu'nun Münevver'in hayatını sonlandırmadan yıllar önce aslında başka bir kızın da hayatını sonlandırmış olması teorisiydi. Bu suç gerçekten çok profesyonelce işlenmişti. Bir insanın bedenini kafatasından ayırmak çok zor bir işlemdir. Ama bu suç gerçekten çok profesyonelce işlenmişti. Cem bunu çok profesyonelce yapmıştı. Bahsedeceğim olayla Münevver'in hayatını kaybetme şekli aynıydı. Bahsedeceğim bu dava Nigar Kevser Şahin hakkında. yirmi yedi Mart iki bin altı tarihinde akşam saatlerinde arkadaşına gitmek için evden ayrılan Nigar birileri tarafından cinsel saldırıya uğramış, daha sonra da vahşi bir şekilde hayatı sonlandırılmıştı. Nigar Kevser Şahin'in otopsi raporuna göre vücudunda birden fazla cinsel saldırı izine rastlanılmıştı. Nigar'ın asıl hayatını kaybetme sebebi boğulmaydı. Ancak vücut bütünlüğü de bozulmuştu. Bacakları diz hizasından kesilmiş, boğazında da kesik izleri mevcuttu. Birçok uzvu da yine kesilmiş bir şekilde bavula koyulmuş ve yakılmıştı. Bir bavula cenil pozisyonunda bırakılmıştı. Bavul ise bir çöp konteynerinde bulunmuştu.
Görgü tanığı vardı ve onun çizdiği robot resmi aslında bu olayın şüphelisine benzemiyordu. Nigar'ın vücudunda da tıpkı Münevver'in boynunda yer alan ters V işaretine benzer işaretler, daireler ve pek çok farklı simgeler vardı. Münevver Karabulut ve Nigar Kevser Şahin'in hayatını kaybetme şekillerinin benzerliği sebebiyle bu kişilerin ayinlere kurban gitme olasılıkları da bu teorileri bayağı güçlendiriyor. Vücut bütünlüğünün bozulması, bedenlerin bavulla bir konteynere bırakılması da çok benzer. Ayrıca olayı takip eden birçok kişi bu çizilen robot resminin aslında Cem'e çok benzediğini söylüyor. Polisler Cem Garipoğlu'na bu soruşturma süresinde bu işlediğin ilk saldırı mıydı diye sorulduğunda Cem Garipoğlu bayağı gerilmişti ve kaçamak cevaplar vermişti. Bu da insanların aklında çok büyük sorular oluşturdu. Ayrıca Nigar'a saldırının gerçekleştirildiği yer Cem Garipoğlu ve ailesinin bir önceki evine çok yakın. Bu da ruhsal sorunları olduğu söylenen Cem'in başka bir saldırı gerçekleştirmiş olabileceği iddiasını kuvvetlendiriyor. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız abone olarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.